Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Derin Gezgin. Bu yeni hobim, bu da Stella'mız. Stella ile birlikte yeni hobimi açacağız. Yeni hobimden birazcık bahsetmek gerekirse Numark Mixstream Pro Plus aldık. Normalde daha hani basite başlangıç seviyesine kaçan bir DJ setup almak istiyorduk. Ama bu birazcık profesyonele kaçtı ama almışken hani iyisini alayım da bayağı bir uzun süre kullanayım. En azından.
Evet, açınca göreceğiz ama bunun en büyük özelliği mesela bilgisayar bağlamana gerek yok.
Aynen.
Hani normalde bir DJ setup aldığında, evet, ekranı var.
Ekranı var değil mi? Babam gelmeden önce bana gösterdi. Bu arada benden habersiz sipariş vermiş. Ama çok heyecanlıyım. Çünkü kendi aklımda o kadar güzel remixler oluşturdum ki onların hem YouTube videosu hem de Reels'ı gelecek. Şimdi açıyorum. DJ setup'ına zarar vermesin. Zaten köpüklerle kaplı. Arkadaşlar bunu nereden çıktı aklıma? Çünkü sürekli keşfetimde remix yapan insanlar vardı. Hani böyle eğlencesine. Ben de tabii ki de dedim ama şuna bakın. İnanamıyorum şu anda. Bir QR kod şey çıkıyor. Şimdi bu ne?
Evet, radyoculuk yaptım yıllarca. Bir de şimdi kızım DJ'lik yapacak.
Bu ne baba?
Bu
QR kod.
evet, bu şey programı indirmemiz için galiba.
Ha.
Program için QR kod.
Bayağı büyük bir QR.
Göremezsek diye. Tamam. Buna bakarız.
Şu an bu bağlantı kabloları. Normal kablolar.
Bağlantı kabloları ama çok güzel stickerlar göndermişler. Derin DJ stickerları.
Bakayım. Aa! Nereye yapıştıracağız ki bunu?
Bakacağız onlara.
Setup'ın şu... Yo.
Yok yok, bir yere yapıştırmana gerek yok. Onlar senin hani kulaklığına ya da işte kitabına falan gibi şeylere. Onları da kesmen gerekebilir.
Şöyle.
Hı.
Bu kablo. O yüzden sert davranabiliyorum. Bu da kablo. Bayağı bir kablosu.
Evet, o da güç kablosu, power kablosu. Tamam, süper.
Saçım yapışıyor.
Şuradaki ne?
Ay bu ne?
Merak ettim.
Ben dur. Bıçak nerede?
Şurada şunun altında. Saçında köpük var.
Nerede?
Şurasında.
Dur bekle alırım.
Önemli değil.
Elimi kesiyordum.
Acele etme.
Tamam. Neresinde? Bitti mi?
Tam şurada. Ha, gitti. Ben istiyorsan yardımcı olayım.
Açmak istiyorum, ben açayım. Arkadaşlar hem köpük oldu. Ay bu ne?
Ne?
Ya bu da kablo.
Bakalım. Evet, o da <laughs> power kablosu.
Kablo! Bu arada arkadaşlar ağzımda yara var, o yüzden çok tepki veremiyorum yani çok mutluyum. Ama ağzımdaki yara gerçekten çok hayatımı kısıtladı.
Estetik yaptırıp da böyle botokstan gülemiyorum.
Her yer çıkıyor. Evet.
<laughs> Çok mutluyum aslında.
Bugün kutu açılışını... <laughs>
<laughs>
O böyle bile acıyor.
Şimdi buraya benim yardımcı olmam gerekir bence.
Evet, bence de, yoksa kırabilirim.
Tamam.
Şimdi bunu çıkarıyorum arkadaşlar. Kırılmış olmadı.
Çok büyükmüş yalnız ha. Ben tahminen küçük bir şeydi. Onları alayım.
Evet. Ay şimdi ve unboxing. Keşke şeyimiz olsaydı, mikrofonumuz böyle koyardık buraya.
Eh, vardı.
Şuraya şuraya koyardık. Var mı? Arkadaşlar bunun ışıltısını sonra çekelim. Bulun.
Yavaş yavaş.
Ben sakinim, yavaşım. Şunu bir de... Tamam.
Devam et. Hiçbir şey görmüyoruz çünkü. Bu arada çok ilginç bir şey söyleyeyim sana. Normalde DJ setuplarında şey olmaz. Hoparlör olmaz.
Bu böyle mi?
Ters.
Diğer taraf değil mi?
Evet. Bunda çok şıkmış.
Hoparlör de mi var?
Hoparlörü de var. Yani
Nerede?
Ekranı da var. Yani bunu tamamen böyle taşıyıp
ekranı var. Taşıyıp istediğin yerde müziğini yapabilirsin. Bilgisayar bağlamadan.
ya da hoparlör bağlamadan. Kulaklık.
Evet, bir saniye. O keşfetteki aslında çalmayan kız gibi yapacağım.
Yukarıdan çek.
Meltem Agırlı'yı. Şimdi açalım, elektrik yükleyelim.
Buradan
Sonrasında bakalım, inceleyelim.
çalacağım mı?
Evet.
Çalacağım.
Bir deneme bir şeyler yaparız.
Evet. DJ pijama. Her video pijamayla olacak arkadaşlar.
Hayır.
Tamam, devam.
Şimdi bak power tuşu burada.
Yapayım mı?
Yok şurada bak arkada eğilerek bas bakalım, hayırlı olsun.
Şimdi iki şarkı buraya ekleyeceğiz mi? Baba.
Şimdi ilk önce daha kurulumunu yapacağız. Evet, iki şarkıyı ekleyeceğiz. Nasıl hissediyorsun kendini?
Derin kafası gözükmüyor. Şimdi ayarlıyorum ben.
Çok iyi. Hemen coverlamak istiyorum. Hemen remix yapmak istiyorum. Hemen yapmak istiyorum.
Şimdi bir saniye. Biz kurulumunu yapalım. Bu arada bütün detaylı bak buradan Wi-Fi'ye, internete bağlanabiliyorsun. Wi-Fi'den bütün şarkıları çekebiliyorsun.
Tamam, o zaman öyle yapalım. Hangi internete bağlanacağımız? Şöyle dokunmatik mi?
Evet.
Şaka.
Evet.
O zaman şifreyi biz yazıp geliyoruz.
Evet.
Evet, tamam.
Şimdi bir güncellemesi geldi arkadaşlar. En yeni güncellemeleri almak için hemen güncellemeyi yapalım. Bu arada tekrardan baştan başlatıyor. Bak şimdi. Şu anda indiriyor. Bunların hepsini anlatacağız. Burada iki tane kulaklık girişi var. Kulaklıklarını buradan kablolu kulaklık alacağım sana. Kablosuz bağlanıyor mu şu anki çok güzel bir kulaklığım var JBL'in. Ona bağlanıyorsa onunla zaten bir sürü şeyi çözebiliriz.
Evet.
Şimdi bunlara kanal deniyor. Birinci kanal, ikinci kanal.
Hı hı.
Bu da iki kanalda yukarıdayken, yukarıda açıkken bu kanala ya da bu kanala geçişini yapıyor, anladın mı? Tam ortadayken ikisi birden çalıyor.
Şarkılar arası.
Mesela tak diye buna geçebilirsin, tak diye buna geçebilirsin. Şu anda bu kanalı çalmıyoruz.
İkisi birden nasıl çalıyor mesela? Fly me to the stars.
İşte üst üste biniyor.
Evet, üst üste oturtursan mikseri burada göreceğiz.
Ha.
Burada Şeyleri de göreceksin. Trackleri de. Yani hani
Sürekli.
Track demek şarkının ritimleri.
track dediğim şarkıların ritimlerini de göreceksin böyle.
Ha.
O seni çok kolaylaştıracak. Burada iki tane
Şu ne?
bunlar Derin, bunlar tam burada ortada kalacaklar. Bu şarkıyı hızlandırmak ya da yavaşlatmak için. Anladın mı? Bu böyle yavaşlatıyorsun.
Ay çok güzelmiş.
Ha, şey yapabilirim mesela. Fly to the moon, star.
Flower. Evet. Bak şurada da bak şunlar var Derin. Bunlar da echo veriyorsun şarkıya. Flanger, phaser, delay.
Eko ne? Eko değil.
Echo hani one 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 yapıyor. Sen bunu şöyle yaptığınca buradaki şarkı, birinci şarkı one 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 yapıyor. Delay olunca down down down. Şimdi hepsini dinletiriz. Flanger diye sesler çıkartıyor. Bu scratch'ler, bak şunlara bastığın zaman scratch'i otomatik yapıyor. Yani sen buradan parmağınla oynatıyorsun ya, şarkının kaldığı yere tekrar geri dönüyor.
Ha.
Çünkü normalde buna dokunduğun zaman şarkıyı durdurmuş oluyorsun ya.
Nasıl?
Döndürdüğün anda şarkının ilerisi gerisine mi gitmiş oluyorsun?
Evet. Yani böyle biraz şarkıyı ileriye alabilirsin. Buradaki parmak izleri onun için mesela oturtmak için. Şimdi burada, şimdi evet, şu anda bağlandık.
Böyle değil mi ama? Ben böyle yapamaz mıyım? Çok heyecanlı. Çok hızlı oldu.
Burada Connect Discover Play.
Kare kodu niye okutmak gerekiyor?
Burada aha,
Yüklemek için uygulaması büyük ihtimal.
onu okuturuz. Kare kodumuzu.
Okutmadan yapılabiliyor mu şu an? Ha?
Şu an şarkı yüklenmiyor. Kare kodu okutacaksın ki şarkılar yüklensin.
Bu Engine DJ'ye bağlanmak için onu yapalım. Gelelim sonrasında tekrar, tamam. Bunu, şu şarkıyı yaşanacaksa deck 1 diyelim.
Tamam, yaşanacaksa bir oldu zaten.
1 oldu mu?
Evet.
Ha, load diyor bak. Ha, 1'e ekledik. Sağa kaydırdım, 1'e ekledim, tamam mı?
Tamam, şimdi başka bir şey bakacağım.
Başka?
Bildiğimiz bir şey olsun da.
Bir şarkı geldi buraya.
Yaşanacaksa, yaşanacaksa alanız. Tamam.
Onu da 2'ye ekledin.
O da ikiye eklendi.
Şimdi onu da download ediyor. İndiriyor şarkıları.
Yapayım mı? Başlatayım mı?
Şimdi buradan play ile Q ile
Oo.
bak.
Ha.
Bu hikaye sonu kötü bitecekse niye koştun peşimden?
Bak sana bir şey göstereyim, hoşuna gidecek bir şey.
Dur, nasıl salına
Onu da play yapacağım. Bak, bas. Bu ortada olması lazım.
Ha, tamam şarkının
Bir saniye.
salına salına gel kısmını arıyorum.
üstüne.
Dur.
Şimdi bak, bunlar yan yana ya. Bunları shift'e basarak
Kalbimde yara izi, korkma pişman değilim. Öğrettim aşklar üzülmeden bitmezmiş.
Çok güzel.
Dur bekle. Nasıl oldu? Sona mı geldim yanlışlıkla?
Evet.
Fokus acaba ne diyor? Bu kadar gerek yok ki sana benim kızlar varken. Buket çat kapı gelirim aklına olur. Gündüz gelecek bir durumdayım. Sen kış ben yazındayım. Resmin ortasındayım. Kafası geliyor. Aşkına köle olurum. Tek sözüne kendimi avuturum. İnatla dönüyoruz en başına. Hiç elimde yok, hiç elimde yok bir çare. Sokak yerinde durmuyor. Tuttum kendimi. Vuruyorsun bana. Yok muydu başka numara? Çalıyor açamam ama. Olmuyor ne uydursam da. İçim geliyor, beni deli ediyor. Sormuyor nasıl kavramıyor. Her şey güzel ve geçmiyor geçmişin izi. Uykumdan eder soğuttun yanıp yerinde durmuyor. Bakarsan gözlerime dikkat düşme derine. Söyle severler benim gibi en başa düşmem.
They could describe everything with one single word.
Zehir paramaz bizim gibi, kendinden de çok emin.
Fried chicken. Party.
Oh my god. Camera flash manifest, yankılandı sesin fast. Pes ettirdik seni gök. Mankanların bunlar.
O zaman bununla daha çok video gelecek. O zaman şimdi bir veda.